Aha, son bir tane kaldı. Son. Hadi. Ah be. Lan bittin, dur. Dur. Senin ölümün bu şekilde olmayacaktı. Ama sen bu şekilde olmasını istedin. Şimdi hazırlan. Önümden çekil. Çekil önümden. Seninle uğraşamam. Dur oğlum, bir dakika lan. Lan bir dur. Ha, şimdi gel. Lan bir şey izletmedim. Mübarek öleceğim lan. Lan bir dur lan, izleyemedim senin yüzünden. Geri zekalı. Aha, bok yedik. Bok yedik. Dur. Dur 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 dur. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. İlkel Minecraft Survival'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Geçen bölüm ne yapmıştık hatırlarsınız. Slime farm yapmıştık. Tasarımını falan az buçuk ayarlamıştık. Bunun artısına ben buraya bir su asansörü yaptım. Dur, yanmamak için şey yaptım. Su asansörü kurdum. Güzel bir şekilde buraları sandıkla şey yaptık. Buraya aşırı derecede verimli bir balçık farmımız oldu. Hatta buradan da çoğalmış bak. Şimdi hemen çıkıyoruz. Aslında bugünkü amacım buraya bir creeper farmı kurmaktı. Ama creeper farmı için burası aşırı derecede ufak bir yer. Daha böyle geniş, kapsamlı bir yer olsaydı daha güzel olurdu bizim için. Bugün ne yapacağız? Bugün gördüğünüz üzere elimde topladığım materyalleri, zırhımı yeniledim güzelce. Biraz ender gözü, ender incisi falan topladım. Onlarla da blazer'le beraber şey yaptım. Bugün şöyle yapsam anlarsınız herhalde. Hah, bak oraya gitti. Gördünüz değil mi? Bugün ne yapıyoruz? Hep beraber end'e gidiyoruz. Artık vakti geldi gibi. Buna da güç bastım. Kırılmazlık bir, güç bir geldi. Bakalım gidelim end'e. Güzelce bir şeyler yapabileceğiz mi, yapamayacağız mı? Önce benim tabii piston falan almam gerekiyor. Geri dönüş bileti aslında almasam sonra da alsam olur. Hatta öyle yapalım, aynen sonra da alabiliriz onu. Şimdi buradan bayağı basıp gidelim. Ama önce elimize tahta da alalım da lazım olur çünkü tahta. Ya da şuradan direkt yoldan giderken kırabilirim ya. Aynen, yoldan giderken kırabilirim. Bir daha tekrar şöyle bir bakayım. Tam bu taraf. Buradan basacağız, gideceğiz. Sen gel. Gitti lan. Tüh. Aynen, buradan basıp gidelim. Dur. Dur. Benim buraya girmem lazım. Dur. Patla sen. Güzel. Dur, seni almam lazım. Dur. Ben öldüreceğim seni. Seni ben öldüreceğim. Ha. Geldi mi? Allah kahretsin, gelmedi lan. Tüh. Ah, bir de bunlar başladı. Güzel. Neyse, bunlarla fazla uğraşmayayım. Siz yiyin birbirinizi. Onun elindeki oku almaya çalıştım da alamadık. Neyse, sağlık olsun. Şöyle O arkamızdan geliyorlar. Herhalde kaybettiririz izimizi ya. Değil mi? Ya niye bu kadar uzağa yapmışlar ya? Git git bitmiyor anasını satayım. Ha bu arada da çöl varmış burada bak. Yani bunu bulmamız zaten olasılık falan değildi. Bulamazdık da. Gene bir burada olduğu iyi oldu ama bayağı bir uzak gerçi de. Diğeri daha güzel bence. Dur şu önce elmayı yiyeyim de. Ne olur ne olmaz. Arkamızda o havadan uçan... Oha, kafamda ok var. Yok kafamda değil, tam boynuma saplamış ibne. Şimdi bu yeraltı madenine girsek biz acaba sağlam çıkabilir miyiz? Bu içinde sandık falan var mıdır? Vardır, hazine mazine. Ama şöyle bir... Aha. Var da ziyaretçiler de var. Dur seni almam lazım, dur. Gel buraya. Atma atma. Atma lan, yüzemiyorum, Allah kahretsin ha. Düştün mü? Çıkmam lazım, dur dur. Ha, şimdi nefessiz kaldım. Elimde var mı? Yok. Yere mi düştü lan yoksa? Onu almam lazımdı benim ya. Allah kahretsin, bunu da kaçırdık. Yalnız bunlar bizi öldüremeyecek ama biz boğularak öleceğiz, az kaldı. Neyse gideyim buradan. Tekrar buna dönüşte uğrayacağım. Şimdi yolumuza tekrar devam edelim. Önce bir yemek yiyeyim ben. Zombiler hala orada. Çünkü çok fazlalar. Tekrar gideceğimiz yer ne taraf? Bu taraf. Dur. İki tane harcadık. Bunu idareli kullanmam lazım da. Ha şurada. Bak buradaymış. Ha aşağı gelmişiz, tamam. Son noktamız burası ama ikili ikili kassam sanki daha iyi olacak gibi. Kömür. Daha çok kömür. Ben bu daha çok kömürleri ziyan etmeyeceğim. Almak zorundayım. Yoksa meşale sıkıntısı çekeceğim gibi. Ha doğru, tamam. Geldik ve son nokta finish. Göz ajanı. Şahane. Şimdi öncelikle şu köşeyi benim kullanmadığım. Bunu at. Bunu at. Kemiklerim kalsın. Bunu at. Bunu at. Bunu at. Bunu at. Bunu da at. Bir tanesi işime yaramaz. İki tane okum var. Bunu at da yer açılsın. Demirleri de at. Kömürleri de at. Tamam. Yer açıldı. Hazır kendime şunu alsam, şunları biraz görsel açıdan toplasam olur. Neyse işimize dönelim. Şimdi dur. Bunun üstünde ne var? Bunun üstünde bir şey yok. Bunun altından devam etsek. Evet şöyle bodoslama daldım ama. Aşağı gidiyor bu. Aşağıda neler var? Aşağıda mağara var. Aşağıda bir yere gitmiyor. Koordinatımız 24'teyiz aslında. Buradan az daha aşağı inip bir elmas falan toplasak diyeceğim. Elmaslarımı ben yanımda mı aldım? Allah beni ne yapmasın? Dur. Benim sağ salim dönmem lazım buradan.
Zaten az bir elmasımız var. Onu da yanımıza almışız. Ha, dur, nereye çıkıyorsun sen? Ha, sandığa çıkıyorsun. Dur sen uzakta uzakta patla. Ha, güzel. Lan nereden vuruyorsun? Şerefsize bak. Lan patlama orada, sandık var. Geldim. Geldim ha. Şimdi hadi gel kapışalım, gel. Asıl şimdi kapışılır. Sandığı açıyorum, ne var? Krallaştırma yürüyücü, savurma, keskinlik. Aynen, bunu kılıcımıza basabiliriz. Buna işim yok. Şu lapisi de at, kapıları da at, buton da at. Şu şey de at, tamam. Aynen öyle. Karanlığa doğru gittik. Asıl aradığımız şey burada. Hemen şöyle kendime bir yol yapsam daha güzel olacak gibi. At, kır. Hop, şu şekilde. Güzel. Şimdi burada bizim bir sandık bulmamız lazım. Sandık önce şu şeyleri de toplasam aslında daha güzel olur. Aynen, bolca kitap. Sizleri de alayım. Lazım bulursunuz. Ha, sandık orada. İçinden ne çıkacak? Verimlilik, güç, keskinlik. Ha, bak gene bize şey çıktı. Kağıt. Kağıda gerek yok. Kağıdım zaten fazlasıyla var. Aynen. Başka kütüphane bulabilirsek onda da güzel şeyler çıkar gibime geliyor. Bildiğim kadarıyla birden fazla kütüphane vardı buralarda. Aman Allah'ım. Neler oluyor böyle? Aha, elmas. Vallahi de elmas, billahi de elmas. Dur. Ben bunu almam lazım. Bir tane mi çıktı lan? Oğlum çıka çıka bir tane mi elmas çıktı lan? Lanet olsun. Ne anladım ben bu işten ya? Lan hadi ama portalı... Ha, portalı bulduk şükür. Şükür ki portalı bulduk ha. Portal burada. Yani buradasın değil mi? Dur. Şurada olması, sağ tarafta olması lazım. Aynen öyle. Portal burada. Hemen vakit kaybetmeden. Son. Lan. Ha, korktum. Anasını satayım. Bir an bir korktum. Altıma sıçtım dedim ha. Dur şimdi buradan hemen Ender Boss gelmeden biz bir şöyle kaleye doğru yol alalım. Ha, biri daha gitti. Biri daha gitti. O da gitti. Ne yapıyorum ben burada? Şov yapıyorum resmen. Dur. Dur. Aha, böyle öldürürüm lan ben bunu. Dur. Kaçma, gel buraya, kaçma. Kaçma, gel buraya.
Dur. Yerinde dur. Sabit dur. Durmadı. Ama güç çekiyor ya. Benim onları önce bir iptal etmem lazım. Şuradan tepeye çıkabilir miyim? Çıkarım. Hatta şuna çıkayım, şu korumalı olana. O tepeden hepsini aslında vurabilirim. Ejderha bana bir şey yapmasa tabi. Sıkıntı yok. Önce şu. Gitti. Ondan sonra var mı? Var mı başka? Sen gel. Dur sen dur. Bir. Senin işin daha bitmedi. Dur. Yalnız bu bizi aşağı atarsa çok zor. Ne oldu? Güç alacak yer bulamıyor musun? Ha? Dur sen varsın. Seni de iptal et. Dur. Dur şimdi ağzına sıçacağım. Dur. Neredesin? Aha buradasın. Geliyorsun. Al şunu ağzına. Al şunu ağzına. Al bunu. Al bunu. Dur. Hah, gene orada bir şeyler yapıyor o. Dur. Orada bir şey depoluyor ama aha. Al bunu. Al bunu da. Al bunu da. Al bunu da. Al şunu da. Hadi be kaçtı. İyi kaçtı. Aha. Yakalayamadık. Aha bunu yedi ama. Aha bunu da yedin. Yemedi. Dur. Gel kaçma gel. Sana daha işim bitmedi. Daha bu okların hepsi yenilmeye hazır bekliyor seni. Yedi. Hop. Ah yemedi be. Lan. Lan bir yerinde dur, yerinde. Ya eskiden bu bize saldırırdı. Şimdi sadece etrafımıza dönüyor ya. Gel bana doğru gel. Hazırdayım, bekliyorum seni. Evet. Hazır bekliyorum seni. Çekil önümden. Aha. Ah be. Aha aha, böyle böyle bitireceğiz seni. Böyle böyle. Aha son bir tane kaldı. Son. Hadi. Ah be. Lan bittin, dur. Dur. Senin ölümün bu şekilde olmayacaktı. Ama sen bu şekilde olmasını istedin. Şimdi hazırlan. Önümden çekil. Çekil önümden. Seninle uğraşamam. Dur oğlum bir dakika lan. Lan bir dur. Ha şimdi gel. Lan bir şey izletmedim. Mübarek öleceğim lan.
Lan bir dur lan, izleyemedim senin yüzünden. Geri zekalı. Aha, bok yedik. Bok yedik. Dur. Dur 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 dur. Ben kaçıyorum gidiyorum. Oo, XP'ler gelsin XP'ler. Lan bir dur. Lan dur, öleceğim. Öleceğim geri zekalı dur. Evet, oyunun sonuydu. Evet beyler. Hepinize teşekkür ediyorum. <laughs> Aynen, güzel bir bitiriş oldu değil mi? Ya o Enderman'ler yüzünden var ya, güzel bir bakamadım ha. Şu öldürüşü yapamadım. Benim aklımdaki güzel bir öldürüşü ben bitiremedim ya. Şimdi yarım saat bunun bitmesini mi bekleyeceğiz ha? Ha. İşimiz var valla. Şerif di, player mean di, see dear, yes take care. I has reached, I higher, yok, hayır, hayır. Hayır. Hayır demek herhalde. Ya ama yatağımda doldurdum ben o XP'leri alamadım ya. Ama XP'ler kaldı. E ne olacak şimdi o? Yumurtayı da <laughs> alamadık zaten. Neyse yumurtayı alırız. Yine yumurta dursun da. Siz ne alemdesiniz? Oo, bayağı dolmuşsunuz siz de. Tamam. Şimdi öncelikle oğlum gidiyorum geliyorum yanıyorsunuz. 4 tane mi yanıyor lan orada? Büyük ihtimalle 4 tane yanıyor. Öldü zaten. Aynen, kılıca bunu basacağım. Ama ondan önce tekrardan oraya gitmemiz lazım. Elimdeki fazla eşyalar bırakacağım. Sonra oraya normal ziyaretçi gibi gideceğiz. Elime de aşırı derecede item alacağım. O itemlarla da End City'ye doğru yol alacağız. Biz bir piston, bir tane bundan alsak tamam, işimizi görür. Bunları alalım. Bir de elimize şey alıp tekrar End'e gidelim. Hemen gir baba şuradan. Tekrardan çıkalım buraya. Neredesin? Buradasın. Şuraya güzel bir geniş yol yapayım da önce. Dur hatta elimdeki şunları bir kullanayım. Şimdi bizim pistonumuz gelsin. Şu şekilde. Ve hop valla tamam. Yeni nesil yumurtamızı da aldık buradan. Burası şimdi kapalı kalsın. Şimdi bizim bulduğumuz neresi? Entity bulmak bayağı bir zor olacak buradan. Ama yapacağımız bir şey yok. Bizim kule değil. Aslında şuradan direkt basıp gitsem şu adalar beni Entity'ye daha yakın olduğumu bir şey yapmaya çalıştı. Cezbetti. Şuradan bir karşıya doğru süzülelim bakalım ne olacak. Keşke yanıma bir de su alsam daha güzel olurdu da. Her neyse ya. En alt seviyeden, hatta en alt seviyeden gideyim de sumu alırsam. Almadım ya, ihtiyacım olur diye almamışımdır herhalde. Yığınlarda tekrar çoğaltayım. En alt seviyeden basıp gidelim. Aha. Şükür be. Kaç saattir var ya şu kuleyi arıyorum ha. En son var ya tam umudumu keseceğim dedim. Buraya da bakacağım yoksa gideceğim diyecektim. Yani en az bir 4 saat sırf videonun kaydı var. O derece buraya gelene kadar zaten 2000 blok kırdım. Eğer burada da elitra çıkmazsa var ya ben en son bırakırım artık. Bulmadan gideceğim. Yapacağım başka bir şey yok çünkü.
Şimdi aynen bayağı da büyük denk geldi. Hazır güzel. Artık çanları biraz kısabiliriz. FPS açısından iyi oluyor çünkü. Tamam. Bulduğumuza göre bu arada tekrar blok mu koyacağız? Yani ortası birleşik değil. Güzel, neyse tekrar koyalım. Sıkıntı değil. Keşke yanımıza biraz fişek de alsaydık. Dönüş yolu kolay olurdu ya. Ya bir de bunun dönüş yolu var. Emin olun bak şu an <laughs> bulmaktan geçtim. Sadece dönüş yolunu düşünüyorum. Aşırı derecede uzun bir dönüş yolumuz var. İşaret koya koya geldim. Yoksa başka türlü buradan ölümüz çıkardı. Aslında burada ben end sandığı yapsam gelsem daha güzel olurdu ya. Keşke onu yapsaydım. Neredesin? Aşağıda mısın? Aşağı mı spamlandın? Buraya spamlanmış bak. Aha düştü bir tane. Ama <laughs> alamıyorum. Havada asılı kaldık. Kaç saniyem var? Doğru düzgün bir şey yapmamışsınız ki merdiven. Aha geliyor. Oha. Vur beni. Ha gel buraya, gel buraya. Seni almam lazım benim. Aldım. Aldım. Güzel. Lan sakin olun. Spamlandı. Lanet olsun. Dur öleceğim. Dur hayır. Ölmemem gerekiyor benim. Benim ölmemem gerekiyor. Dur. Hayır. Ah, durun lan, bir sakin olun. Ha. Gel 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 gel. Çık yukarı çık. Ah tamam, bak buradan aşağı düşmeyi şu sandıkları bir kontrol edelim. Kaybolma laneti. Eğer çok lazım zaten. Eklem bacakların kıyameti. Bunu kullanabilirim. Demir külçelerine ihtiyacım yoktu ama şunu kullanabilirim bunun yerine. Bu daha iyidir. Bir aşağı ineydim. Ha, dur. Aldım. Aldım. Aha onu da aldım. Tam aşağı gidip onları tekrar toplamam lazım ama daha ateş edenler var. Onlar nereden ateş etti hakkında hiçbir fikrim yok. Şuradan hemen. Aa, of fazla atladık, dur. Karnımızı doyuralım. Şurada da bir tane var. Onu da almam lazım. Biz gemiye aşağıdan yukarı doğru çıkabiliriz. Başka türlü çok tehlikeli olur. Hemen canımı da fullleyeyim. Diğer türlü çıkmak aşırı derecede tehlike yaratacaktır. Bir tanesi bize vurduğu zaman artık daha sonsuza kadar yukarı doğru yükseliriz. Hemen şuradan gideyim. Daha şurada iki tane daha var. İki tane daha, onlar da gideceğim. Ama önce gemi. Hiç değilse bir elitra bunda olabileceğine inanıyorum. Hemen şöyle yukarı doğru tırmanalım. Etrafta şey yok. Şalkır yok başka.
Bu şalkırlar bayağı bir işime yarayacak. O yüzden bunları da toplayabildiğim kadar çok toplamak istiyorum. Sandık için. Böyle büyük yapılar yapıyoruz. Mecbur stok alanımız lazım oluyor bize. Geldik mi? Az kalmış. Okum 50 tane. Yeterli fazlasıyla. Hop. Dur. Onu aldı. 1 yedin. 2 yedin. Orada şalkı şey gördüm. Elitra gördüm. Evet. Evet. Elytra'mızı alıyoruz artık. Bu saatten sonra uçmaya başlayacağız. Ne var? Bağlanma laneti güzel. Elmas var. Sen nesin? Kırılmaz güç. Tamir. Tamir bak, bunu kullanabiliriz. Eğerimizi alalım. Altınları da alayım. Gereksiz elime blok oluşturabilecek başka şu en ejderha yumurtasını atıyormuşum dermişim filan. Şimdi dur. Şunu buraya at. Ha, ikisi farklı şeyler mi lan? Enfekte. Ha, bunlar enfekte topladığımız. Başka atabileceğim. Piston gitsin. Tamam mı hacı? Bu gitsin. Pancar tohumum var zaten. Keskinlik verimli 3. Keskinlik 3. Kullanabilirim. Birleştirebilirim. Süpürücü kenar kırılmazlık 3. Bunu neyin yerine alabilirim? Bir tanesinin yerine alabilirim artık. Tamam, üstüm aşırı derece doldu. Yukarıdaki ejderha kafasını da alabilirsem daha güzel olacak. Ama ondan önce dur. Şurada şalkır var. O bana hedef alıyor. Aldım onu. Hadi. Güzel. Hadi sen de lan, vuramadım. Lan. Ha, vurdum. Nereye gitti? Aşağı. Lan bak gene bir tane daha geliyor. Neyse o dursun. Bizim artık aşağı doğru bir derdimiz olmadığı için şunu şuradan kırabilirim. Kırarsam inşallah gelir. Ve geldi. Aynen, ama alacak yerim yok. Ne güzel. At şunu. Güzel. Yemeğim ne kadar var? Yemeğim de fazla yok. Biraz daha şalkır toplamam lazım ki ondan önce şunları da atayım. Bunlar da fazla gereksiz. Eğerlerim fazlasıyla var. Bu kadar eğere ihtiyacım var mıydı bilmiyorum ama aldık gene de. Şuradaki ışık çubuğunu da alayım. Tamam, aşağı doğru inebiliriz artık. Şundan karşı doğru süzülebilir miyim ki? Süzülürüm. Süzüldüm. Süzülebilirim. Yapabilirim. Allah kahretsin, yapamadık. Ama buraya indik. Güzel. Burası da güzel. Oo. Gelin. Vuramadım. Dur şimdi dur. Lan nereden vurdun beni ya? Dur, sizi bu şekilde alabilirim bak. Buradan hiçbir zararınız dokunmaz bana. Vazgeçtim. Dokanıyormuş. Tamam dur. Lan bir dur. Allah kahretsin. Tepeye doğru çıkıyorum.
Lan bir ittirme ittirme. Ya tepeye çıksak fazla bir sorun olmaz bizim için de. Ama gene uğraşmaya da gerek yok bu kadar. Evim evim güzel evim <laughs> diye ben buna derim işte. Bizim elimizde şey var mı? Hatta dur, elimiz hazır, hemen boşaltalım. Sandık yapamıyorum. Lan ne zaman gelsek şurada birileri yanıyor ya. Dur, geberdi zaten. Dördü birden yanıyormuş hayvanlar. Şunları tekrar atayım buraya. Bunları diğer bölümde bakacağım rahatlık bir şekilde. Önce benim şey yapmam lazım. Ne yapmam lazım? Adını unuttum ya. Fişek. Fişek yapmamız gerekiyor. Elimdeki şu fazlalıkları, eğerleri, şunları bunları buraya atabilirim. Şunu da buraya şu anlık atalım. Bunları güzel bir yerde ayarlayacağız. İyileşme iksirini de atalım. Bunu da at. Bunu da at. Bunlara artık ihtiyacım yok. En sandığımı da at. Şimdi bizim yapacağımız nedir? Bize yaprak lazım. Barut lazım. Bir de başka ne lazım ki onun için? Kum lazım. Aynen, yaprak, barut, kum. Barutumuz bayağıdır var. Ama nereye koyduk biz onu? Bu oyunu biz Creeper öldürdük zaten. Dur, nerede? Barut. Evet, şimdi bir deneme sürüşüne çıkıyoruz. Hemen şöyle hop. Oba. Çok güzel değil mi ya? Şöyle az daha gidelim. Evet, en sonunda bu şeyde eriştiğimize sevindim. Aman düşmeden hemen şöyle. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadar. Diğer bölüm şuraya bir barut farmı yapmayı düşünüyorum. Bunun için zaten bolca baruta ihtiyacımız var. Bir de büyükçe bir şeker kamışı farmı falan kurmayı düşünüyorum. Oradaki farmlar sadece tadımlık böyle küçük bir farmlardı. Daha bolca büyük farmlar için çok güzel planlarım var. Her şeyden bolca limitsiz bir item'a sahip olacağız. Öyle söyleyeyim ben size. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Oo, çarpıldık. Kendinize iyi bakın. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.